Merhaba. Servet oluşturmak için hangisi daha önemlidir? Tasarruf oranı mı, yatırım getirisi mi? Albert Einstein bir zamanlar bileşik ilginin dünyanın 8. harikası olduğunu söylerdi. Ancak veriler bu iddiayı destekliyor muydu? Bu videoda bileşik getirinin doğasını, servet birikiminde önemli bir faktör olmanın ne kadar sürdüğünü ve nispeten kısa sürede finansal bağımsızlığa kavuşmayı umanlar için gerçekten çok önemli olup olmadığını araştırıyoruz. İlk yıllarda zenginlik birikimi. Hedefimiz 1 milyon dolarlık net bir değer elde etmek olduğunu varsayalım. Her yıl 10 bin dolar yatırım yaparsanız ve yatırımlarınızın yıllık %7 getiri elde ederseniz, ki bu uzun vadeli borsa getirileri için makul bir varsayımdır, yaklaşık 30.7 yılda 1 milyon dolar biriktirirsiniz. Burada vereceğimiz grafik, yıllık %7 kazanç sağlayan 10 bin dolar tutarındaki yıllık yatırımın varsayımlarını kullanarak her 100 bin dolar net değere ulaşmanın tam olarak ne kadar bir zaman alacağını göstermektedir. Her 100 bin dolar değerindeki net kilometre taşının öncekinden nasıl daha az zaman aldığını görün. Aslında 0 dolardan 100 bin dolara gitmenin 600 bin dolardan 1 milyon dolara ulaşmasından daha uzun süreceğini görmek akıl almazdır. İlk 100 bin dolar tasarruf etmek en uzun zaman alıyor çünkü erken yatırım getirilerinden fazla yardım alamıyorsunuz. 0 dolardan 100 bin dolara çıkmanız gereken zaman çoğunlukla geliriniz ve harcamanız arasındaki boşluğa bağlıdır. Burada vereceğimiz grafik yatırım getirilerine kıyasla net değer artışına ne kadar tasarrufun katkıda bulunduğunu göstermektir. Her yıl %7'lik bir getiri oranı ile 10.000 dolar yatırım yaparsanız 7.84 yılda 0 ila 100 bin dolar arasında gidersiniz. Ve bu 100 bin doların %78'i tamamen tasarruftan gelir.
Önemli bir not vurgulayalım. Kolaylık olması açısından bu örneklerde yıllık %7 sabit bir getiri varsayıyoruz. Ancak gerçek hayatta getirilerin neredeyse hiç ortalama olmadığını unutmayalım. Bazı yıllar borsa %10 düşer, diğer yıllarda %20 değer kazanır. Uzun vadede ise ortalama reel getiriler %7'ye yakındır. Bu sayıyı kullanarak işleri daha net tutabiliriz. Daha yüksek yıllık yatırım getirisi elde etseniz bile ilk 100.000 doların çoğunluğu hala tasarruflardan gelir. Birazdan vereceğimiz buradaki tablo farklı yıllık getiri oranlarına dayanarak her 100.000 dolar net değere sahip miktar için ne kadar tasarruf olması hesabını gösterir. İyi haber şu ki 100.000 dolarlık net kilometre taşını geçtiğinizde yatırım getirileri size yardımcı olmaya başlıyor. Örneğin yıllık %7'lik bir getiri oranı ile her yıl 110.000 doları yatırım yapmaya devam ederseniz net kazanç artışınızın %49'u 100.000 dolardan 200.000 dolarına yatırım getirilerinden elde edilecektir. Bu nedenle her yıl aynı tutarı 10.000 dolar tasarruf edip yatırım yapmanıza rağmen yatırım getirileri net değerinize katıldığından yalnızca 100.000 dolardan 200.000 dolara gitmek 5.1 yıl gibi bir süre alacaktır. Her 100.000 dolarlık birikimin nasıl daha az zaman aldığına dikkat edin. Çünkü yatırım getirileri zaman geçtikçe daha fazla büyümeyi hesaba katmaya başlar. Peki ilk 100.000 dolar neden bu kadar önemlidir? Henüz ilk 100.000 dolarını biriktirmemiş biriyseniz bu grafikleri cesaret kırıcı bulabilirsiniz. Sonuçta sayılar yalan söylemez. İyi haber şu ki ilk 100.000 doları biriktirmeniz devasa bir kilometre taşını temsil etmekte. Hedefiniz 1 milyon dolar tasarruf etmekse 100.000 dolar toplam hedefinizin yalnızca %10'unu temsil eder. Ancak bunun yerine servet birikimini bir zaman perspektifinden inceleyelim. İlk 100.000 dolara ulaşmak için 7.84 yıl, 0 dolardan 1 milyon dolara gitmek için toplam 30.7 yıl gerekiyor. Bu ilk 100.000 doları biriktirmek toplam 1 milyon doların %26'sını oluşturur.
Bu sizin ilk 100.000 dolar biriken dolar cinsinden büyük bir dönüm noktası gibi hissetmediğiniz halde olduğu zaman büyük bir dönüm noktası. Her 100.000 kilometre taşının gerçekte 1 milyon dolara ne kadar zaman harcadığını görmek büyüleyicidir. Örneğin 100.000 dolardan 200.000 dolara gitmek toplam yoğunluğun yıllar itibariyle %17'sini temsil eder. Bu da ilk 200.000 dolarınızı biriktirmenin yıllara göre 1 milyon dolara başlayan yolculuğun %43'ünü temsil ettiği anlamına gelir. Vereceğimiz tabloda her 100.000 dolarlık yolculuğun 1 milyon dolara kadar ne kadar sürdüğünü göstermektedir. Yine %7'lik bir getiri oranı yılda 10.000 dolar tutarlı bir şekilde yatırım yaptığını varsayarsak, net değeriniz arttıkça sonraki her 100.000 dolara ulaşmak için öncekinden daha az zaman alacaktır. Peki, yatırım getirileri ne zaman tasarruftan daha önemli oluyor? Net değer büyümesinin erken aşamalarda yavaş olabileceğini gördük. Çünkü çok fazla fark yaratmak için yatırım getirileri için yeterli paranız yok. Zaman geçtikçe yatırım getirileri gittikçe daha fazla net değer büyümesini hesaba katmaya başlar. Merak ediyor olabilirsiniz, yatırım getirileri ne zaman tasarruftan daha önemlidir? Bunu cevaplandırmak için daha önce 10.000 dolar yatırım yaptığınız ve yıllık %7 getiri elde ettiğiniz durumu ele alalım. İlk yıl sonunda ilk 10.000 dolar artı 700 dolar yatırım getirisi toplam 10.700 dolar. Bu 10.700 dolar net değer büyümenizin %93'ünün tasarruflardan, yalnızca %7'sinin yatırım getirilerinden geldiğini gösterir.
İkinci yılda 10.000 dolar daha yatırım yapıyorsunuz ve yine %7 getiri elde ediyorsunuz. Bu yıl yatırım getirilerinden 1449 dolar kazanacaksınız. Bu net değer büyümenizin %87'sinin tasarruflardan, %13'ünün yatırım getirilerinden geldiğini gösterir. Bu hesaplamaları her yıl yapmaya devam edersek yatırım getirilerinin zaman geçtikçe daha fazla yıllık net değer artışlarını açıkladığını görebiliriz. Yine yatırım getirilerinin tasarruflardan çok yıllık net değer artışını hesaba katmasının yaklaşık 11 yıl sürdüğüne dikkat edin. 11. yıldan sonra yatırım getirileri net değerinizi daha yüksek noktaya çeken ana güç haline gelir. Ve bu sayıları da görüntülemenin başka bir yolu daha, her yıl ne kadar tasarruf ederseniz edin bu rakamların doğru olduğu ortaya çıkıyor. Örneğin her yıl 10.000 dolar yerine 20.000 dolar tutarında tasarruf ettiğinizi varsayalım. Sadece net değerli sayılar değişiyor. Yüzdeler aynı kalıyor. Yatırım getirileri tasarrufları 11. yılda tekrar alıyor. Peki ya yatırımlarınızdan yıllık %7'den daha az getiri elde ederseniz? Örneğin her yıl tekrar 10.000 dolar tasarruf ettiğinizi, bunun yerine yani %7'nin yerine yıllık %5 getiri elde ettiğinizi varsayalım.
Benzer bir görüntüyü görüyoruz. Yatırım getirileri yavaş yavaş zaman içinde daha net büyümeyi hesaba katmaya başlıyor. Ancak bu senaryoda getirilerin tasarruftan daha önemli hale gelmesi yaklaşık 15 yıl sürer. Bu da ilginç bir soruyu akla getirir. Yatırım getirilerinin farklı yıllık getiri tutarları için tasarrufları geçmesi ne kadar sürer? Yıllık yatırım getirileriniz ne kadar düşük olursa yatırım getirilerinin net değer büyümesi için tasarruftan daha önemli hale gelmesi o kadar uzun sürer. Peki yatırım getirileri erken emekliler için ne kadar önemlidir? Tasarruf ettiğiniz miktarın net değere sahip bir yolculuğun ilk yıllarında kazandığınız yatırım getirilerinden daha önemli olduğunu gördük. Peki yatırım getirileri sadece 10 ila 20 yıl içinde finansal bağımsızlığa kavuşmayı umanlar için ne kadar önemli? Her yıl sadece %16.6 mali bağımsızlık elde etmek mümkün olacak. Sonrası yıllık vergi gelirlerinin %50 tasarruf edebilen bir ev. 0 dolar ile başlar ve her yıl %5 yatırım getirisi kazanır. Bunun yerine bu hane halkının gelirlerinin yarısını korurken yıllık %7 getiri elde edip edemeyeceğini düşünün. Sadece 15 yıl içinde finansal özgürlük elde edebilecekleri ortaya çıktı. Bu durumda yatırım getirileri 15 yıl sonra toplam net değerinin %44'ünü oluşturur.
Sonuçta net değere sahip bir yolculukta ilk 100.000 dolar genellikle birikmesi en uzun süredir. Daha sonraki her 100.000 dolar birikmek için daha az zaman alır. Tasarruf ettiğiniz miktar ilk yıllardaki yatırım getirinizden daha önemlidir. Birey olarak işiniz neyi kontrol edebileceğinize odaklanmaktır. Bu gelirinizi artırmaya, harcamalarınızı kontrol altında tutmaya, yatırım ücretlerini en aza indirmeye ve finansal hedeflerinize uygun bir varlık seçmeye yardımcı olacaktır. Eğer nispeten kısa bir sürede finansal bağımsızlık elde etmeyi umuyorsanız, büyük ölçüde kontrolünüz dışında olan ve hiç olma ihtimali olmayan yatırım getirileri konusunda endişelenmek yerine kontrol edebileceğiniz bu değişkenlere odaklanmak daha iyi olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.